Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bilgisayar kullanıcılarına daha verimli ve daha hızlı bir dosya yönetimi imkanı sağlayan sıkıştırma konusunu ele alıyor olacağız. Sıkıştırma nedir? Sıkıştırma, diğer adıyla arşivleme, aynı veya farklı türlerde olan bir ya da birden fazla dosyayı sıkıştırma programları yardımıyla kendilerinden daha küçük boyutta ve tek bir dosya gibi davranabilen yeni bir dosya türüne dönüştürme işlemi aslında. Daha da basit bir yaklaşımla birden fazla dosyayı sıkıştırıp tek dosya halinde depolama işi de diyebiliriz. Özellikle bugün kullanacağımız program olan WinRAR logosunda da kemerle bir arada tutulan kitaplar yaptığımız tanımı destekleyen bir durum. WinRAR günümüzün en popüler sıkıştırma programı. Kendisinin WinZip veya seven zip gibi alternatifleri de mevcut ama biz bugün WinRAR kullanıyor olacağız. Şimdi adım adım sıkıştırma işlemi nasıl gerçekleştirilir o kısma bakalım. Öncelikle şunu belirtmek gerek. Uzantısı veya türü ne olursa olsun tüm dosyalar sıkıştırma işleminde kullanılabilir. Ekranda görebileceğiniz gibi ben bu örneğimizde birbirinden oldukça farklı dosyalarla işlemimizi yapıyor olacağım. Şimdi adım adım başlayalım. Öncelikle sıkıştırmak istediğimiz dosyaları seçiyoruz. Ve seçili olan dosya grubu üzerinde sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladığımızda bilgisayarda yüklü olan WinRAR tarafından yanlarındaki sembollerden de anlayabileceğimiz gibi oluşturulmuş seçenekleri görüyor olacağız. Özellikle ilk iki sıradaki için en sık kullandığımız işlemler bunlar diyebiliriz. İkincisi, dosyalar hangi klasörün altındaysa bu isimle otomatik bir dosya oluşturmayı sağlayan bir seçenek. İlk seçenekte ise daha fazla parametreyi değiştirme şansımız var. Ben ilkine tıklıyorum. Karşımıza gelen arayüzde başta adı olmak üzere dediğim gibi birçok parametreyi değiştirebiliriz farklı sekmeler altından. İstersek dosyamızı ciltlere bölüp birden fazla dosya halinde oluşturabiliriz. İstersek diğer kullanıcıların ulaşımını engellemek amacıyla set password alanından bir şifre belirleyebiliriz dosya için. Ben bu dosyamızın adını daha sonraki kıyaslamalarda yardımcı olması açısından değiştiriyorum. Tamam diyorum. Dosyamız oluştu. Şimdi diğer dosyalarımı daha önce hazırlamış olduğum normal bir klasörün içine taşıyorum. Oluşan dosyamızın, sıkıştırılmış dosyanın özelliklerine bakalım. Çift tıklıyorum. Gördüğüm gibi karşımıza sıkıştırmada kullandığımız dosyalar kendi türlerini koruyarak depolanmış durumda. WinRAR arayüzü Windows dosya sisteminin benzer bir hali aslında. Burada da seviyeler arasında dolaşabilir. Bilgisayardaki diğer kısımlara ulaşabilirsiniz.
Ben yeniden dosyamızın içine geliyorum. Birden fazla dosyayı sıkıştırabildiğimiz gibi sıkıştırılmış bir dosya içindeki tercih ettiğimiz dosyaları da dizine çıkartabiliriz. Yani tercih ettiğimiz bir adrese veya bir klasörün içine taşıyabiliriz. Bunun için yukarıdaki dizine çıkart, bir anlamda dosyaları çıkart seçeneğini kullanıyoruz. Karşımıza çıkan arayüzde sağ taraftaki kısımdan istediğimiz adresi belirleyebiliyoruz. Ben bu dosyalar için masaüstünü kullanmak istiyorum yine. Tamam diyorum. Arkada görebileceğiniz gibi dosyalar kendi formatlarıyla masa üstüne yerleşmiş durumda. Sıkıştırma işleminin ve sıkıştırma programlarının temel amacı dosyaların sabit disk üzerinde daha az yer kaplamalarını sağlamaktır. Şimdi bu durumu inceleyelim. İki dosyanın sabit diskte ne kadar alan kapladıklarını inceliyor olacağız. Diğer klasörümüzü de aynı şekilde açıyorum. Gördüğümüz gibi WinRAR tarafından oluşturulan dosya dokuz nokta elli dört megabaytlık bir alan kaplarken normal klasörümüz on bir nokta sekiz megabaytlık bir alan kaplıyor. Neredeyse yüzde onluk bir tasarruf söz konusu diyebiliriz. Dosyaları bu şekilde sıkıştırmak özellikle eskiden sabit disklerin kapasiteleri düşükken kullanıcılar tarafından oldukça sık başvurulan bir yöntemdi. Bu yöntemin günümüzde de popülerliğini korumasının nedeni ise bu yöntemin aynı zamanda daha verimli ve daha hızlı bir dosya paylaşımı ve dosya aktarımı sağlıyor olmasıdır. Ne demek istiyorum bu cümleyle? Sıkıştırılmış dosyalar daha az yer kaplar ve sıkıştırılmamış dosyalarla karşılaştığında başka bilgisayarlara daha hızlı bir şekilde aktarılabilirler. Ayrıca birden fazla dosyayı sıkıştırılmış tek bir klasör haline getirebildiğimiz için bir grup dosyayı paylaşmak daha kolay hale gelecektir. Çünkü e-posta iletisine birden fazla dosya yerine sadece tek bir sıkıştırılmış klasör ekliyor olacağız. Yine e-posta senaryosu dışında da herhangi bir ortama dosya yüklemek veya dosya indirmek istediğimizde de tek bir dosya kullanıyor olması bize oldukça kolaylık sağlayacak. Ayrıca bazı e-posta programları kötü amaçlı yazılım içermesi muhtemel olan dosya türlerini engeller. Örneğin exe ile biten dosyalar gibi. Bu gibi durumlarda dosyayı yine bu şekilde sıkıştırdıktan sonra iletiye eklemek daha kolay bir çözüm sunacaktır. Genel olarak sıkıştırma hakkında bahsedeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.